Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber pratik bir e, irmik tatlısı paylaşacağım sizlerle. Malzemelerimiz bir kilo süt, irmik ve şeker. İlk önce sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Daha sonra yedi kaşık tepeleme irmik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on dört kaşık şeker. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Sütümüzü ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte sütümüz kaynayıncaya kadar karıştıracağız. Sütümüz kaynamaya başlıyor. Evet, bir kaşık margarin atıyoruz ve vanilin. Bu arada kısalım kaynamaya başladığı için. Aynı anda da karıştırıyoruz. Tutturmayalım dibine. Devamlı karıştıracağız. Boza kıvamına gelecek şimdi yavaş yavaş. Evet, göz göz oldu. Bayağı çukurlarımız oluşuyor. Bayağı kıvama da geldi. Koyu kıvamda. Artık kapatalım. Şimdi püf noktalarından biri de tepsimizi ıslatmamız gerekiyor. Şöyle suyla yapışmasın diye. Malzememizi sıcak sıcak tepsimize boşaltacağız.
Evet. Oturması için şöyle sallıyoruz. Tamam. Biraz böyle oda sıcaklığında soğusun. Daha sonra buzdolabına alıp soğutalım. Sütlü irmik tatlımız soğudu. Hindistan cevizlerimizi atabiliriz. Süsleme yapıyoruz. Hindistan cevizi sütlü tatlımıza çok yakışıyor. Ben seviyorum. Bilmiyorum sizler sever misiniz? Misafirlerim de seviyor. Servis yaparken tabağa aldıktan sonra bonibon atabilir, koyabilirsiniz. Daha önce koyarsanız bonibon rengini akıtıyor. Son anda misafirinize vereceğiniz zaman bonibon e, kullanın. Çocuklara sempatik olabilir. Azar koyabilirsiniz birkaç tane. Renkli olabilir. İstediğiniz şekilde kesiyorsunuz irmik tatlısını. Böyle dikdörtgen, kare, istediğiniz üçgen de kesebilirsiniz. Tercih sizin. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.